Merhaba arkadaşlar. Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de affetmeyeceğini bahsettiği tek günah şirk suçudur. Müşrik bir şekilde bu dünyadan ayrılırsanız Allah-u Teala sizi kesinlikle affetmeyecektir. Peki şirk nedir? Aziz dostlar, şirkin özü tanımı şudur. Yalnız Allah'ın hak ettiği bir ibadeti başka birisi için yapmak, yalnız Allah için söylenebilecek bir sözü başka birisi için söylemek, yalnız Allah için kabul edilebilecek, yalnız Allah'tan beklenebilecek, yalnız Allah'tan istenebilecek, yalnız Allah için düşünülebilecek bir şeyi bir başkası için düşünmek Allah'a ortak koşmaktır. Allah'ın hak ettiği tazimi, sevgiyi, saygıyı, alakayı, ümitleri başkasına yönlendirmek Allah'a ortak koşmaktır. Dini ya da siyasi liderlerini kurtarıcı görenler, dünyada ve ahirette ancak onun ilkeleriyle, esaslarıyla, ahirette ancak onun şefaatiyle birilerinin kurtuluşuna erebileceğini düşünenler, birileri beni kurtarır diye inananlar ne yazık ki şirk içerisindedirler. Değerli dostlar, hiçbir müşrik tapındığı puta Allah demez. Müşriği müşrik yapan tapındığına Allah demesi değil, ona Allah'mış gibi muamele etmesidir. Şirk budur.